yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türk ulusunun tarihinde kendini bulduğu ve egemenliği gerçekleştirdiği gündür. Misafirler, programı arz ediyor. İl Milli Eğitim Müdürlüğü çelenginin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı programın sona ermesi. İl Milli Eğitim Müdürlüğü çelengini sunacaklardır, arz ederim. Ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna mütabiken İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Dikkat!